Partimi kayyuma teslim etmem. Bu cümle güçlü bir liderlik duruşu mu yoksa derin bir içsel kaygının dışa vurumu mu? Bir liderin ağzından çıkan tek bir söz bazen milyonların bilinç dışına dokunur. İşte tam da bu yüzden bugün bu ifadeyi sadece siyasi değil, aynı zamanda psikolojik bir gözle inceleyeceğiz. Çünkü siyaset sadece oylarla, makamlarla, rekabetle ilgili değil. Aynı zamanda bireyin bilinç dışındaki korkularının, güvensizliklerinin ve savunmalarının da bir sahnesidir. Ve bu sahnede söylenen bazı cümleler sadece o kişiyi değil, hepimizi anlatır. Peki bu videoda ne konuşacağız? Kılıçdaroğlu'nun kayyum söylemi üzerinden kontrol illüzyonunu, yani insanın kontrol edemediği olaylar üzerinde bile kendini olayın merkezinde sanma eğilimini, ayrıca bu psikolojik mekanizmanın günlük hayatımıza nasıl sirayet ettiğini ele alacağız. Ancak başlamadan önce şunu net bir şekilde ifade etmek istiyorum. Bu analizi herhangi bir siyasi tarafı savunmak ya da yermek için yapmıyorum. Amacım bir liderin söylemini örnek alarak psikolojide hepimize dokunan bir örüntüyü ortaya çıkarmaktır. Şimdi de olayın biraz arka planına bakalım. iki bin yirmi üç yılında C H P'deki Genel Başkanlık Kurultayı'nın ardından bazı partililer kurultayda usulsüzlük olduğunu öne sürerek mahkemeye başvurdular. İşte tam da bu noktada Kemal Kılıçdaroğlu devreye girdi. Ve bugüne geldiğimizde eğer ben olmazsam mahkeme kurultayı iptal eder ve partiye kayyum atar dedi. Bu ifade ilk baktığınızda partisini korumaya çalışan bir liderin ifadesine benziyor olabilir. Ancak bu sözleri psikolojik bir mercekle incelediğimizde arkasında daha derin bir mekanizmanın işlediğini fark ediyoruz. Bizi kontrol illüzyonuna götüren bu mekanizma özellikle belirsizlik dönemlerinde daha da belirginleşir. Kontrol illüzyonu aslında kişinin kontrol edemeyeceği olayları kontrol edebileceğine inanmasıdır. Bu özellikle kriz anlarında zihnimizin geliştirmiş olduğu bir savunma stratejisidir. Belirsizlik arttıkça insan zihni bir düzen yaratmaya çalışır ve bu düzeni oluşturmak için de kontrol illüzyonu dediğimiz mekanizmaya sarılır. Kılıçdaroğlu'nun bu söylemi bu açıdan kontrol illüzyonu olarak değerlendirilebilir. Çünkü bu söylemde üç ana duygu öne çıkar. Birincisi tehdit algısı. Ben olmazsam sistem çöker. İkincisi sahiplenme duygusu. Bu yapı benim kontrolümde kalmalı. Üçüncüsü ise sahte bir güvence. Ben kalırsam her şey yoluna girer. Ancak gerçeklik çoğu zaman böyle değildir. Siyasi yapılar çok aktörlü ve karmaşık sistemlerdir. Ve bu sistemler tek bir kişinin varlığıyla ayakta kalmaz. Yine de zihin belirsizliğin getirmiş olduğu kaygıyı bastırmak için bu tür mutlak kontrol fikirlerine tutunur. İşte tam da bu noktada kontrol illüzyonu bir savunma mekanizması olarak devreye girer. Freud'un klasik savunma mekanizmalarında yer almasa da modern psikolojide oldukça önemli bir yere sahiptir. Liderler, anne babalar, yöneticiler, yani yüksek sorumluluk taşıyan herkes zaman zaman bu yanılgıya kapılabilir. Zihin şöyle der: ben olmazsam her şey dağılır. Ama bu inanç çoğunlukla gerçeklikle değil, içsel korkularla beslenir.
Ve uzun vadede bu inanç kişiyi hem duygusal hem de psikolojik olarak tüketir. Şimdi bu söylemden kendimize dönelim. Bu analiz sadece bir liderin sözlerini analiz etmek değil, aynı zamanda hepimize şu soruyu sordurmalıdır. Ben hayatımda nerelerde kontrol illüzyonuna tutunuyorum? Acaba gerçekten yönettiğimi sandığım şeyleri ne kadar kontrol edebiliyorum? Yoksa sadece belirsizlikle baş edemeyen zihnim bana bu oyunları mı oynuyor? Bir öğretmen olarak, bir anne baba olarak, bir yönetici ya da eş olarak hepimiz zaman zaman ben olmazsam olmaz düşüncesine kapılabiliriz. Ancak bu çoğu zaman bir savunmadır. Belki de Kılıçdaroğlu'nun bu söylemi sadece onun siyasi pozisyonuyla ilgili değildir. Belki de hepimizin zihnindeki korku senaryolarına hitap ediyordur. Çünkü bazen bir şeyi bırakmak ona yapabileceğimiz en büyük iyiliklerdendir. Gerçek kontrol her şeyi tutmak değil, gerektiğinde bırakabilmektir. Gerçek liderlik de gücün mutlaklığında değil, belirsizlikle yüzleşebilme cesaretindedir. Eğer bu video sende bir şeyleri uyandırdıysa lütfen düşüncelerini yorumlara yaz. Çünkü belki senin bir cümlen başka birinin kendi zihnini görmesine yardımcı olur. Bazen bir liderin söylediği cümle yalnızca onu değil hepimize anlatır. Bu kanalda sadece olayları değil insanları anlamaya çalışıyoruz. Abone olmayı unutma. Çünkü bir sonraki videoda seni yine derin bir olay yeri bekliyor olacak.